Arkadaşlar, ş geyri ahər, ş ahər. Bu kelimenin başında veya ortasında gelir. Bu sonunda veya yalnız başına. Ş. Şiir. Ş, İ, R. Şiir. Şiir. Farsçada şiir, Türkçe'de süt. Şab. Ş, A, B. Şab. Farsçada şab, Türkçe'de gece. Riş. R, İ, Ş. Arkadaşlar bakın, ş kelimenin başında bu yazılmış. Kelimenin sonunda bu riş. Farsçada riş, Türkçe'de sakal. K, E, K, Ş. Keşti. Keşti. Telaffuzunu aşağıda yazayım. Keşti. Farsçada keşti, Türkçe'de gemi. Gemi. Ma, şin. Maşin. Telaffuz maşin. Farsçada maşin, Türkçe'de araba.
T, Ə, T, R, A, təraş, təraş. Farsçada təraş, Türkçe'de kalem tıraşı. Təraş. N, Ə, nəq, ş, nəqşe. A da yazabilirim. Nəqşe böyle telaffuz. Farsçada nəqşe, Türkçe'de harita. Nəqşe. Qa, şoq. Bu üç noktadır. Bu iki noktadır. Böyle de yazabiliriz. Qaşoq veya noktaları böyle koyun. Fark etmez. Ama alışın. Qaşoq. Qaşoq. Farsçada qaşoq, Türkçe'de kaşık. Kaşık. Nəqşe, qaşoq, keşti, maşin, təraş. Arkadaşlar, bunlar E. Bu kelimenin başında gelir. Bu harflerin altına çizilir. Mesela B, E olur B. Bunlar E anlamına da geliyor. Bu iki tane bazı zamanlarda H anlamına da geliyor. Ama burada E telaffuz edilir. Şimdi örneklere geçelim. الان بریم سراغ مثال‌ها. Yani şimdi örneklere geçelim.
S, T, kan, estekan. Telaffuz S, T, kan. Farsçada estekan, Türkçe'de bardak. S, tahr, estahr. S, söylemiştim, H Azerbaycan Türkçesi gibi bununla göstermek istiyorum. Estahr. Farsçada estahr, Türkçe'de havuz. Ben kalemi değiştireyim. Havuz. Estahr. Perende. Bakın E telaffuz edilir. Perende. Bu e'ler de sonra kitaplarda falan görmeyeceksiniz. Perende. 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 Farsçada perende, Türkçe'de kuş. B, E, bas, T, baste, baste, baste telaffuz edilir. Ama Farsçada baste, Türkçe'de paket. Arkadaşlar siz videoyu durdurun. Bunları yazın. Silip sonra devam edeceğim. M, D, A, D, medad. M, D, D. Farsçada medad. Kurşun kalem.
Per, D. Bakın E telaffuz edildi. Perde. Farsçada perde, Türkçe'de perde. Telaffuzu ruz, na, me. Türkçe'de ruznameye gazete. Pes, T, peste. Peste Türkçe'de Antep fıstığına deriz. Fıstığa, Antep fıstığı. Medad, perde, ruzname, peste.